Evet arkadaşlar, ye-, e, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bayağı uzun bir zaman oldu. Bayağı uzun bir zamandır video çekemiyordum. Yaklaşık e, bir, bir buçuk ay falan oldu galiba. Bugün sizlerle ne yapacağız? Dalgona kahve. Artık e, e, TikTok kahvesi olarak bilinen dalgona kahvesi ülkemizde çok meşhur. Ben de bir, herkes yaptı. Ben de bir engelli olarak ben de yapayım, ben de deneyeyim dedim. Nasıl olacak diye çok merak e- ediyorum. İlk defa yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Hadi başlayalım. Öncelikle iki kaşık kahvemizi koyuyoruz. Biraz fazla mı oldu bilmiyorum. Bir, iki, yok az oldu. Şöyle. İki. Hep döktük ya. Biraz sakarlık. Şimdi iki kaşık şeker. Şekerimizi de ilave ediyoruz. Ee, bu kadar yeter herhalde. İki kaşık şekerimizi de ilave ettik. Şöyle biraz karıştırayım. Evet. Bence şöyle biraz görünsün ya. Şimdi suyumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Arkadaşlar mikserimin rengi de bayağı güzel, pembe pembe, hoşuma, hoşuma gitti. Sessiz güzel. Arkadaşlar e, rengi böyle biraz katı kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Onların da şeyler yapabileceğini göstermeye çalışıyorum. Ben ya yapabildiysem onlar da yapar gibisine. O yüzden e, biraz kırılmıştım. Bunu buradan onu da söyleyeyim. Neyse, e, söylemiş olmuşken e, kahvemiz de kıvama geliyor yavaş yavaş. E, şeyimize geri dönelim.
Sonunda harbiden süper bir kıvam aldı. Bu işi de beceriyorum. En azından e, şöyle düşünüyorum. Çok sevdiğim bir ablam var. Kendisi de YouTuber. Eda Akça'nın, e, Eda ablamın kahvesi kadar olmasa da benimki de yarışır herhalde onunla. Yarışır değil mi Eda abla? Arkadaşlar katılaştığı için artık e, karıştırmıyor. O yüzden e, mikserimizi kapatıp e, artık kahvemizi hazırlamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, e, kremamız hazır. E, buzumuz da sütümüz de hazır. Şimdi e, kahvemizi sütümüzün üstüne ekliyoruz. İnşallah becerebilirim. Biraz yaklaştırayım. Bismillah. İnşallah e, bu videoyu beğenirsiniz. Bayağı uğraştık. Tamamdır. Arkadaşlar, e, bu tarz videolarımın devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı, destek olmayı unutmayın. Bir e, ne diyecektim? Onu da karıştırdım. Video önerileriniz varsa da e, yapabileceğim ya da yapmamı istediğiniz, onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradan onu da söylemiş olayım. Biraz yavaş koyuyorum ama. E, yaz günlerinde böyle güzel serin, böyle buzlu buzlu kahve. Ama söylersin derseniz ki normal kahve mi dalgona mı, ben açıkçası <laughs> normal kahveyi de tercih ederim, Türk kahvesi. Bir kere içtim çünkü. İçmeyeceğim diye bir şey, e, içmeyeceğim bir kahve de değil ama Türk kahvesi kadar e, sevmem. Bardağın kenarına da gitti ama olsun. Şöyle güzel bir üstünden. Üstünden kalp çizebilseydim çizerdim.
Bu kadar yeter bence. Bir de şöyle dışarı çıkan köpükler yapayım. Böyle. Bence süper oldu. İşte Yusuf Çınar engelsiz yaşam usulü dalgona kahve. Beğendiniz değil mi? Bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar e, e, videomuzun sonuna geldik. Ama videomuzun sonuna gelmeden önce e, beni e, videomu beğendiyseniz, kahveyi beğendiyseniz videomuza like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer böyle engelli arkadaşlarımız, e, tekrar söylüyorum, engelli arkadaşlarımız anlamayanlar için tekrar söylüyorum. E, kendilerini mutfakta böyle beceri, engel durumları müsaitse mutfakta becerilerini gösterebilirler. Böyle bu tarz kahveler, ne bileyim, benim yaptığım gibi kek yapabilirler. Ee, bir de yaz günleri için birebir bir kahve. Hani böyle sıcak günlerde yapabil-, e, yapıp içebileceğiniz bir kahve. Bence süper oldu. Şimdi e, üzülerek tadına bakacağım sizler için. Nasıl oldu? Ben yaparım da olmaz mı? Tabii ki olmuş. Hepinize e, görüşmek üzere. Kahveyi beğendiyseniz e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kahveye buyurun.